Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Öyle değil mi arkadaşlar? Sen nereye gezecektin?
Yani gerçekten insan böyle durumlarda ne söyleyeceğini bilemiyor. Çünkü bir yanıyla dışarıda bekleyen insanlar için sevinçli bir durum. Ancak içeride bıraktığımız sayısız yoldaşımız, arkadaşımız için e, hakikaten içler acısı bir durum. E, yani içeride çok sayıda hasta tutsak arkadaşımız varken idare gözlem kurulu kararı gerekçe gösterilerek tahliyeleri çeşitli gerekçelerle engellenen sayısız arkadaşımız da varken e, tahliyenin sevincini hakikaten e, yaşamak ahlaki e, ve vicdani gelmiyor. E, o nedenle bundan sonra e, şimdiye kadar beş yıldır yürüttüğüm barış gazeteciliğini e, daha büyük bir yükle e, ve bunun aslında yükünü omzumda daha fazla hissederek e, yapmaya devam edeceğim. E, içeride kalan e, tutsaklar için, hasta tutsaklar için, e, yıllardır e, ömrünü barış mücadelesine adayan insanlar için e, barış gazete, gazeteciliği yapmaya devam edeceğim. E, onun dışında e, en başından beri yıllardır söylediğimiz gibi özgür basın e, hiçbir zaman susmadı. doksanlardan bu yana e, susmadı, e, haykırdı, yazdı, çekti e, ve üzerine düşen görev ve sorumluluğu yapmaya devam etti. E, ben de öncülerimden e, aldığım e, mirasın yükümlülükleri ve gereklilikleri sonucunda e, aynı minvalde ilerleyeceğim ve bir kez daha özgür basın susturulamaz.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.